bir Şubat iki bin üçte uzay mekiği Columbia'nın dünya atmosferine yeniden girişte parçalanmasını dünya dehşet içinde izledi. Yedi parlak astronot hayatını kaybetti. Derin uzayda değil, evlerine sadece on altı dakika uzaklıkta. Peki Columbia'ya gerçekten ne oldu? Hangi kritik uyarı işaretleri gözden kaçtı? Ve bu felaket uzay seyahatinin geleceğini sonsuza dek nasıl yeniden şekillendirdi? İşte tam hikaye, kahramanlık, başarısızlık ve yıldızlara kazınmış dersler. Bu gibi daha fazla akıl almaz uzay belgeseli için Infinity'ye abone olun. S T S yüz yedi, Columbia'nın yirmi sekizinci göreviydi ve çığır açıcı bir bilimsel çaba olması amaçlanmıştı. on altı Ocak iki bin üçte Kennedy Uzay Merkezi'nden fırlatıldı. Mürettebat, komutan Rick Husband, yük komutanı Michael Anderson ve görev uzmanı Kalpana Chawla dahil olmak üzere farklı geçmişlere sahip yedi astronottan oluşuyordu. Misyon, biyomedikal araştırmalardan mikro yerçekiminde akışkan fiziğine kadar her biri bilimsel anlayışı ilerletmek için tasarlanmış seksenden fazla deney gerçekleştirdi. Uzay inşasına veya uydu konuşlandırmasına odaklanmayan, araştırma yoğun bir görevdi ve bu da onu o dönemde NASA'nın mekik programında benzersiz kılıyordu. Mürettebat, mekikte yirmi dört saat bilimsel üretkenliği sağlamak için dönüşümlü vardiyalarda çalıştı. Göreve yönelik kamuoyunun coşkusu fırlatma sırasında mütevazıydı. Ancak bilim topluluğu sonuçlara derinden yatırım yaptı. Mürettebatın video günlükleri ve fotoğrafları, astronotlar arasında neşeli bir ekip çalışması ve bir amaç duygusu olduğunu gösteriyordu. Columbia, NASA'nın en eski yörünge aracıydı. İlk uçuşu bin dokuz yüz seksen birde yapılmıştı ve S T S yüz yedi için önemli yükseltmelerden geçmişti. Gemideki ekipmanlar arasında atmosferik, güneş ve yanma deneyleri gerçekleştiren Freestar yükü de vardı. O zamanlar kimsenin bilmediği bir şey vardı. Felaketin tohumları kalkıştan sadece seksen iki saniye sonra ekilmişti. Yükseliş sırasında dış tanktan büyük bir köpük izolasyon parçası koptu ve Columbia'nın sol kanadına çarptı. NASA'nın yer kameraları darbeyi yakaladı. Ancak mühendisler başlangıçta olası sonuçları hafife aldılar. Köpük, güçlendirilmiş karbon-karbon panellerin yeniden giriş sırasında mekiği korunduğu sol kanadın ön kenarına çarptı. Mühendisler, köpük çarpmasının termal koruma sistemini tehlikeye atmış olabileceğini dahili olarak tartıştılar. Columbia'nın yörüngedeki görüntülerinin Savunma Bakanlığı'ndan birden fazla kez talep edilmesi, ancak hiçbir zaman agresif bir şekilde takip edilmedi. O dönemde NASA'nın yönetim kültürü, felaketin temel etkenlerinden biri olan varsayımsal risk endişelerinden ziyade görev başarısını önceliklendiriyordu. Köpük dökülmesi, felaketle sonuçlanmayan önceki görevlerde meydana gelmiş ve bu da riskin tehlikeli bir şekilde normalleşmesine yol açmıştı. Rodney Rocha gibi bazı mühendisler ciddi endişeler dile getirmişti. Ancak uyarıları en üst seviyeye ulaşmamıştı. Mürettebat, köpük çarpması veya olası etkileri hakkında hiçbir zaman bilgilendirilmedi. Bu arada Columbia, atmosfere girdiğinde ölümcül bir yaranın ortaya çıkacağının farkında olmadan görevine devam ediyordu.
bir Şubat iki bin üçte sekiz kırk dört sabah Columbia, dünya atmosferine planlanan yeniden girişine başladı. Yeniden giriş, mekiğin yüzeyindeki sıcaklıkların üç bin Fahrenheit dereceyi aşmasıyla kritik bir aşamadır. Columbia alçalırken, sol kanattaki sensörler birer birer arızalanmaya başladı. Bu da anormal ısınma ve yapısal bozulma sinyali veriyordu. Görev kontrol merkezi veri anormalliklerini fark etti. Ancak gerçek zamanlı olarak net bir açıklama yapamadı. sekiz elli dokuzda mekik Kaliforniya'nın üzerinden geçti. O zamana kadar gökyüzünden büyük parçalar düşmeye başlamıştı bile. dokuzda Columbia ile tüm iletişim kesildi. Mekik, Teksas üzerinde iki yüz bin fit yükseklikte parçalanmıştı. Görgü tanıkları yüksek bir patlama sesi duyduklarını ve gökyüzünde birden fazla duman izi gördüklerini bildirdiler. Kurtarma çalışmaları Teksas ve Louisiana'da hemen başladı ve binlerce parça enkaz iki bin mil karelik bir alana dağıldı. Bu trajedi, inişe geçmelerinden sadece on altı dakika önce gemideki yedi astronotun da ölümüne neden oldu. Ülke ve dünya harap oldu. Ancak kısa süre sonra dikkatler bunun neden gerçekleştiğine ve kimin sorumlu olduğuna çevrildi. Kolombiya Kaza Araştırma Kurulu, C A I B, felaketin nedenini belirlemek ve değişiklikler önermek için kuruldu. Kurul, köpük çarpmasının sol kanadı deldiğini ve yeniden giriş sırasında aşırı ısınmış gazların iç yapıyı tahrip etmesine izin verdiğini doğruladı. Soruşturma teknik analizin ötesine geçti. NASA'nın kültürünü, iletişimini ve karar alma süreçlerini inceledi. Önemli bir bulgu: mühendislerin endişeleri yönetim tarafından göz ardı edildi veya yetersiz bir şekilde ele alındı. C A I B, ajansın uzun vadeli sonuçları tam olarak anlamadan küçük riskleri kabul etme eğilimini eleştirdi. Köpük dökülmesi yıllardır biliniyordu. Ancak ciddi bir düzeltici eylem yapılmamıştı. Rapor, ürpertici yeniden yapılandırmalar içeriyordu ve görev ortasında müdahale için kaçırılan fırsatları vurguladı. C A I B'nin sonucu ayıklatıcıydı. Felaket bir anormallik değildi. Sistemsel kusurların sonucuydu. NASA yöneticisi Sean O'Keefe, ajansın tam bir kültürel revizyondan geçirileceğine söz verdi. Ama belki de en güçlü miras, Columbia'nın geride bıraktığı derslerdi. Columbia'daki yedi astronot unvanlarından daha fazlasıydı. Bilim insanları, hayalperestler ve öncülerdi. Görev komutanı Rick Husband, madalyalı bir test pilotu ve dindar bir aile babasıydı. Uzaya çıkan ilk Hint doğumlu kadın olan Kalpana Chawla, dünya çapında milyonlarca kişiye ilham verdi. Fizikçi ve pilot olan Michael Anderson, yük komutanı ve genç astronotlara akıl hocası olarak hizmet etti. David Brown ve Laurel Clark, yaşam bilimlerine ve keşfe adanmış doktorlardı. Pilot William Cook, sakin, analitik zihniyeti ve uzaydan yazdığı şiirsel günlük yazılarıyla tanınıyordu. Aileleri, kayıplarının boşa gitmemesini sağlayarak reform için ses oldular. Kennedy Uzay Merkezi, Arlington Mezarlığı ve dünyanın dört bir yanındaki okullarda anıtlar dikildi. Mirasları sadece kederde değil, aynı zamanda daha güvenli keşfe olan yenilenen bağlılıkta da devam ediyor.
Felaketin ardından NASA, tüm mekik filosunu iki yıldan fazla bir süre yere indirdi. Mühendisler, köpük dökülmesini azaltmak ve denetim protokollerini iyileştirmek için harici tankı yeniden tasarladı. Yeni kurallar, yeniden girişten önce termal koruma sistemlerinin yörüngede kapsamlı bir şekilde denetlenmesini gerektiriyordu. iki bin beşteki S T S yüz on dört uçuşa dönüş görevi, derin sembolik ve teknik öneme sahipti. Discovery'deki astronotlar, benzer hasarlar durumunda yeni uçuş içi onarım yöntemlerini test ettiler. Gerçek zamanlı izleme sağlamak için mekiğin karnına ve kanatlarına kameralar eklendi. NASA ayrıca acil durumlarda güvenli liman olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'nu kullanmaya başladı. Ajans artık yeni bir mantra altında çalışıyordu. Güvenli değilse uçmayız. Yine de halkın mekik programına olan güveni asla tam olarak toparlanamadı. Columbia'nın ölümü, mekik döneminin sonunun başlangıcı oldu. ColumbiaFelaketi, NASA'nın görev önceliklerini ve güvenlik felsefesini yeniden şekillendirdi. Mekik programı iki bin on bir yılında resmen emekliye ayrıldı ve S T S yüz otuz beş son uçuşu işaret etti. NASA, odak noktasını derin uzay görevlerine, Mars keşfine ve ticari ortaklıklara kaydırdı. SpaceX ve Boeing gibi özel şirketlerin Columbia'nın hafızasında oluşturulmuş sıkı güvenlik standartlarını karşılaması gerekiyordu. Columbia'nın hikayesi, tüm havacılık mühendisleri ve uçuş yöneticileri için olmazsa olmaz bir okuma haline geldi. İnsan uzay uçuşu artık birden fazla katmanlı güvenlik önlemleri, veri şeffaflığı ve gerçek zamanlı risk analizi içeriyor. Bu trajedi, liderlik, iletişim ve sistem mühendisliğinde bir vaka çalışması olarak öğretiliyor. NASA'nın Artemis programı, tasarım ve risk yönetiminde S T S yüz yediden alınan derslerden büyük ölçüde yararlanıyor. Columbia'nın mürettebatı, bir nesil kaşifin yıldızlara ulaşması için ilham vermeye devam ediyor. Ancak maliyeti asla unutmayın. Çünkü uzay affedici değildir ve her hata kendini gökyüzüne yazar. Uzay mekiği ColumbiaFelaketi yalnızca bir görevin trajik sonu değildi. Uzay keşfinin tarihinde belirleyici bir andı. Dünyaya yıldızlara ulaşırken, bununla birlikte gelen tehlikeleri asla görmezden gelmememiz gerektiğini hatırlattı. NASA'nın S T S yüz yedi görevi umut, keşif ve tutkuyla doluydu. bir Şubat iki bin üçteki o kader sabahını düşündüğümüzde, yalnızca kaybı değil, Columbia'nın gövdesinin her kırık parçasına kazınmış dersleri de hatırlıyoruz. Bu teknik bir başarısızlıktan daha fazlasıydı. İnsani bir başarısızlıktı. Columbia'nın mirası, uzayı keşfetme şeklimizi şekillendirmeye devam ediyor. Köpük çarpma algılama sistemlerinden gerçek zamanlı güvenlik protokollerine. Bu trajedi, NASA içinde derin bir dönüşümü tetikleyerek, güvenliğin ve şeffaflığın her şeyden önce geldiği bir kültürü güçlendirdi. Ticari uzay uçuşları artarken ve Ay ve Mars'a yapılacak görevler yaklaşırken, Columbia'nın hikayesi kritik bir hatırlatıcı görevi görüyor.
Keşif her zaman alçak gönüllülük ve sorumlulukla el ele yürümelidir. İnsan uzay uçuşları hikayelerinden ilham alıyorsanız, hemen Infinity'ye abone olun. Size kozmos ve ötesi hakkında derin, anlamlı belgeseller sunuyoruz. Başkalarının uzay seyahatinin gerçek maliyetini ve gerçek değerini anlamalarına yardımcı olmak için bu videoyu beğenin ve paylaşın. Kolombiya felaketinin bize en çok ne öğrettiğini düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Çünkü sonunda Kolombiya uzay mekiği trajedisi yolculuğumuzu durdurmadı. Onu yeniden tanımladı.